Ah ah kız. Ne düşlerimiz vardı değil mi?
Düş işte teyze. Uyanmamız gerekiyordu bir yerde, uyandık.
Ada kız sen gerçekten şimdi ciddi ciddi yani işten çıkacak mısın?
Bu kadar şeyden sonra nasıl kalayım? Hayır yani ben kalmak istesem bile beni kim tutar? Ha? Kim ister? Tuğçe mi? <laughs> Tuğçe var ya şimdi beni kovarken söyleyeceği lafları düşünüp düşünüp keyiften dört köşe oluyordur. Bora desen yüzüme bakmaz zaten.
Ada. Kız sen dün o söylediklerinde ciddi miydin ha? Sen gerçekten sevmiyor musun bu oğlanı?
Sevsem de ne fark eder teyze?
E ne yapacaksınız şimdi? Birbirinizi görünce nasıl davranacaksınız? Aa.
Allah kahretsin. Aç camı aç.
Aa.
Aç camı aç.
Açtım açtım.
He?
Ne yapıyorsun sen? Hem gaza basıyorsun hem yol veriyorsun. Nasıl olacak?
Ben de size aynısını soracaktım. Bora Bey ağzımdan aldınız lafı.
Buyur geç. Buyur geç.
Yok yok siz geçin. Siz geçin dükkan sizin. Buyurun buyurun.
Bayanlara öncelik. Buyur geç dedim sana hadi.
Bayan değil kadın.
Aa bismillah. Ada kız ne oluyor? Ayıp oluyor ama ha.
Al.
Aa.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Dalga mı geçiyorsun benimle?
Kadınlara öncelik demediniz mi? He? O ne demekti? Buyur geç demek değil mi?
Estağfurullah dükkan senin demedin mi? Bu ne demek? Buyur geç demek değil mi? Allah'ım.
Allah.
Allah'ım sen bana sabır ver ya.
Ada.
Sen bana sabır ver ya.
Ada dedim.
Cihan bakar mısın? Gel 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 gel. Gel. Şu Ada Hanım'ın küçük sarı faresini park edebilecek bir yer bulursa Ada Hanım, benim arabayı da müsait bir yere park edersin, tamam mı? Hadi sana emanet.
Gel. Bora Bey şu kazuletini park ettikten sonra benim gariban güneşime de bir yer buluver. Tamam mı? Eyvallah sağ ol. Cihan ben de araba yok koçum hadi. Buyurun siz önden geç.
Buyur.
Siz buyurun.
Geç.
Siz geçin.
Geçebilirsin Ada.
Geçeyim bari.
Grupa girdik. Farkında mısın?
Hep öyleydi zaten.
Pardon da neymiş o hep öyle olan?
Çarptı. Elektrik yüklüsünüz maşallah.
Ya şimdi asansör durursa?
Ya asansör durursa?
Umarım olmaz.
Umarım olmaz.
Her şeyi, Tuğçe'yi falan unutur, sarılırım boynuna. Allah'ım sen yardım et.
Herkesin önünde beni reddettiğini unuturum falan. Allah yazdıysa bozsun.
Oh ya, şirket gözüme bugün ayrı bir güzel gözüküyor.
Tövbe tövbe tövbe.
Dün olanlardan sonra ne yüzle buraya geliyor bu ya? Hem de Bora'yla aynı asansörde. Sen hiç mi korkmuyorsun ya Rüzgar'la olan aşkını patlatacağım diye? Ah be Rüzgar, senin yüzünden elim kolum bağlandı ama ben sana yapacağımı biliyorum. Ben sana yapacağımı biliyorum.
Elveda bahtımın kara yazısı. Ada işten çıkınca bir daha asla göremem seni.
Bana öyle bakma kurabiyem. Uydum Selin'in aklına girdim bir yola. Hepsi seni sonsuza kadar görmek için. Günaydın.
Günaydın. Sen de mi buradaydın hiç fark etmemişim.
Fark etmedin beni.
Hmm, aklım neredeyse artık.
Artık neredeyse.
Hmm, neredeyse nerede? Bu seni hiç ilgilendirmez. Ben sana baht dedim, sen bana bay dedin. Biz de zaten adayla buraya herkese bay bay demeye geldik.
Ne, ne, nereye gidiyorsunuz? Bak sen söylemezsen ben öğrenirim.
Bora adayı istemeye geldi.
Bizim Bora. Doğru söz. Baba adı Zafer, ana adı Belma.
Ta kendisi. Ailecek geldiler. Geldiler ama bizim kız istemedi. Eh, tabii. Kısmet böyle şeyler. Bilirsin, kısmet. Ada ile işten ayrılmaya geldik. Yani daha doğrusu Ada işten ayrılmaya geldi. Ben zaten geçici olarak gelmiştim buraya biliyorsun.
Olmaz. Hiçbir yere gidemezsin. Ada buradan ayrılamaz.
Bal gibi de gideriz. Bal gibi de işten ayrılır Ada. Daha sonra da evimize, yuvamıza, Bursa'mıza döneriz herhalde.
Yasemin'cim, bu ara aile haritanız mühim kararlar almak için uygun değil. İstiyorsan gel haritana bir bakalım.
Aa, sevgilin kızmasın sonra.
Kim? Kimse kızamaz bana. Kimse benim işime de karışamaz. Ama bu hayat memat meselesi. İstersen gel bir haritana bakalım.
İyi madem. Gidelim bakalım haritama.
Ne hale getirdi Bora'yı ya? Gözümün önündeki bu tehlikeye nasıl seyirci kalabildim ben?
Tuğçe?
Efendim?
Ha, bugün yanına hiç yaklaşılmaz bomba gibi.
Adanın yüzünden. Nasıl yıprattı çocuğu? Yapmadığını bırakmadı ki.
Yani yapabileceğimiz bir şey yok. Senin de yapabileceğin bir şey yok Tuğçe. Çünkü Bora Ada'yı sevmeyi tercih etti.
Etti evet ve ne hale geldi? Artık o da onu gerçekten sevenin kim olduğunu görecek.
Hala umudum var diyorsun yani.
İsterse bağırsın, çağırsın yine de konuşacağım. Ve izin verdiği müddetçe de yanında olacağım.
Hadi bakalım. Belki bir umut yara bandı olursun. Ah Ada ah.
Gel. Hayırdır? Ki senin hayırla bir işin olmaz. Ne işin var senin burada?
Bunu getirmek için gelmiştim.
Ne bu?
Kahve?
Ne kahvesi?
Her zaman içtiğiniz kahve.
Ne kahvesi diyorum Ada. Özür kahvesi mi?
Pardon Bora Bey. Özür dilememi beklediğinizi sanmıyordum, düşünmemiştim.
Sen hiçbir şey düşünmüyorsun, hiçbir şey fark etmiyorsun zaten.
Veda kahvesi. Afiyet olsun.
Veda kahvesi, öyle mi? Çok iyi düşünmüşsün. Çok iyi akıl etmişsin, bravo. Boşa kürek çekiyorduk zaten. İyi yapmışsın.
Bence de öyle. Kahve her şeye rağmen veda kahvesi. Afiyet olsun.
Ada! Bekle. Efendim?
Bora Bey, Ferhat Bey sizinle görüşmek istiyor.
Tamam. Bağla Pırıl. Alo. Alo merhabalar Ferhat Bey, nasılsınız, iyi misiniz? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Buyurun. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Öyle mi?
Öyle mi? Yok yok, şaşırdım sadece. Şaşırdım sadece. Çok sevindim ayrıca. Çok da sevindim. Tamamdır. Tamamdır o zaman, en yakın zamanda bekliyorum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Beklemeye devam et. Pırıl. Tuğçe'ye söyler misin? Hemen odama gelsin. Çok acil. Teşekkürler.
Ben de çıkayım. İşten ayrılıyorum. Umarım bundan sonra her şey istediğiniz gibi olur. Hoşça kalın.
Kal. Kal Ada. Gitme. Az önce bir telefon aldım. Görgün ailesi her sene kültür sanat sektörü için düzenlediği ödül törenine bu sene yeni bir kategori daha eklemiş.
Aa harika. Da bunu niye Adanın önünde konuşuyoruz onu anlayamadım.
Lafımı bitirmeme izin verirsen anlayacaksın Tuğçe.
Görgü kurallarına giriş yüz bir.
Mırıldanma. Bir şey söyleyeceksen mırıldanmayacaksın.
Mırıldanmadım.
Evet Boracığım sen devam et. Yeni bir kategori eklenmiş diyordun.
Bahsettiğim Görgün ailesi sosyal medya içerik üreticilerine de ödül vermeye karar vermiş bu sene. Biz de en iyi sosyal medya yazarı dalında adayız.
Aa, aday kim?
Aday kim?
İkiniz.
Hı?
Nasıl yani?
Nasıl yani?
Hayır yani iki aday nasıl olacak? E şimdiye kadar böyle bir kategori olmamış. Ben geldim oldu yani. Bu tesadüf mü?
Sen geldiğin gibi gideceğin için hiçbir şey tesadüf değil.
Görgün Vakfı ikiniz de aday göstermiş. Benden de ikinizden birini seçmem isteniyor.
Hı.
Hatırlatmak isterim ki ben bu portalın en çok tıklanan yazısını yazdım.
Ben de bu portalın baş editörüyüm. Ve sık sık unuttuğun için sana büyük harflerle hatırlatacağım. Sen gidiyorsun.
Madem ödül alacağım, gitmiyorum. <laughs> Gitmiyorum, kalıyorum. Burada kariyerim söz konusu.
Buna sen değil ben karar veririm.
Hı.
Ki ben de seninle aynı fikirdeyim.
<laughs> Aklın yolu bir.
Madem şirketimden bir yazar ödül alacak, süreç tamamlanmadan ayrılması hoş olmaz. Değil mi?
Peki kimi seçeceksin? Kim aday olacak?
Bu seçimi ben yapmayacağım Tuğçe. Her zaman gibi okurlarımız seçecek. İkiniz de bir yazı yazacaksınız. Portala yükleyeceğiz. En çok beğenilen, en çok tıklanan yazı aday olacak.
Hı hı. Umarım bu sefer herkes kendi yazısını yazar. Kendi kendine kendi yazısını yazar inşallah bu sefer herkes.
Şuradan şöyle bir rüzgar mı esiyor ya? Şöyle kapıdan pencere açık kalmış galiba, cereyan yaptı, bir rüzgar esti.
Yo, yo hava güzel gayet esmiyor. Gayet iyi bugün hava.
Saçmalamanız bittiyse sadece iki gününüz var. İkinizin de ortak bir konuda yazmasını istiyorum, tamam mı?
Ee, tamam Boracığım ama konuyu sen seç lütfen. Çünkü ben bu bireyle çalışmak istemiyorum.
Ay ben çok meraklıyım seninle mesai yapmaya senin gibi bireyle.
Arkadaşlar, ben şartları söyledim. Adaylıktan çekilmek isteyen çekilebilir. Ki bu benim için daha kolay olur.
Aa, tamam sen bilirsin.
Tamam. Sen öyle diyorsan.
Peki.
Kolay gelsin.
Yolumdan çekilirsen geçeceğim.
Ada sen kal. Tuğçe, rica etsem çıkarken kapıyı kapatır mısın?
Of, kurtulamıyorum bundan.
Sultanım. Hayır.
Ne?
Sizinle konuşmam gerekiyor da.
Ne konuşacaksın? Sessiz ol biraz.
Haritanıza bakmamız lazım. Yani böyle aşkı mevzular.
Tamam neyse ben sonra öğrenirim. Hadi gidelim.
Hadi.
Bora, biliyorum sinirlisin. Ben dün olanlar için çok özür
Siz. Siz diyecektin galiba.
Anlamadım.
Madem bu şirkette çalışmaya devam ediyorsun, önce düne, hatta son boyaya sünger çekeceksin ve bu şirketteki çalışanlar gibi sen de sadece işini yapacaksın.
Ama dün olanlar...
Dün olanlar bana sadece ne kadar haklı olduğumu gösterdi. Ada.
Haklı oldun mu?
Evet, haklı olduğumu. Ben başından beri, en başından beri aşk diye bir şeyin olmadığını söyledim. Ama sen de her defasında itiraz ettin. Dün olmasaydı, dün olmasaydı eğer ben de haklı olduğumu öğrenmeyecektim. Teşekkür ederim. Benim için çok iyi bir tecrübeydi.
Senin için tüm bu yaşananlar sadece tecrübe miydi? Bu mu?
Ya da bir deney diyelim, daha doğru olur. Sen çok ısrarcıydın aşk konusunda. Yok yazarlar, yok efsaneler. Kaptırmıştın kendini.
Bana aşkın olmadığını ispat ettin yani. Öyle mi? Hepsi bu mu?
Bu. Hepsi bu.
Sana şirketteki ve hayatımdaki yerini anlattığımı sanıyorum. Senin de anladığını umuyorum. Ben kararımı değiştirmeden çık odamdan, işinin başına.
Aa, Ada?
Selin.
İyi misin sen? Hayalet görmüş gibisin. Ne oldu, ne dedi Bora Bey? Ver şunu.
Gitme dedi.
Bir dakika. Dün olanlardan sonra. Kızım affetti mi seni?
Bora artık benim tanıdığım Bora değil.
Nasıl ya? E niye kal desin o zaman?
Bir ödüle aday gösterilmişim Tuğçe ile beraber. O sonuçlarına kadar kal dedi. Ben de kabul ettim.
Ödül için kalıyorsun yani.
Başka ne olacak Selin?
Bora'yı kaybetmemek için olabilir mi mesela? Ya da Bora'yı Tuğçe'ye kaptırmamak için?
Saçmalama Selin, ne alakası var?
Kızım ne demek ne alakası var? Ada bak sen hayatımda gördüğüm en güçlü insanlardan birisin. Ayrıca tabii ki hayatın ve aşkın için savaşacaksın ya. Seninle gurur duyuyorum. Her şeyin üstesinden gelirsin.
Neyse neyse tamam. Bunların hepsi aramızda kalacak, tamam mı? Teyzeme falan söylemek yok.
Tamam tamam merak etme sen.
Tamam.
Ay, sultanım çek bakalım bir kart.
Ee,
Hmm. Tam da tahmin ettiğim gibi.
neymiş o tahmin ettiğin?
Sultanım görüyor musun bunu?
Görüyorum Evren ama anlamıyorum yani benim için bir şey ifade etmiyor.
Büyücü bu büyücü. Hırsı arzuyu temsil ediyor.
Hmm.
Evet, bu kartı seçen kadın güveniyle tüm dağları, tepeleri yerle bir eder. Aa, bu da çok önemli. Dikkatli bak sultanım.
Bakıyorum evet. Ne bu?
Karşındaki erkeği elde edebilmek için yapacağı tüm hamleler tek tek karşılık buluyor.
Ha? Bana bunlarla gel ya. Başka ne diyor kartlar?
Hı.
Aa, bu da çok önemli bir kart. Sultanım talih kuşu senin tepende dönüyor, dolaşıyor. Sen bir zafer kazanmış gibisin.
Kazandım. Kazandım mı durmaya da hiç niyetim yok.
Hiç anlatmıyorsun. Anlat bakayım ne oldu?
Bir ödül töreni var. Tek aday olabilmem için adayı ekarte etmem lazım.
Ama ben de bir şey zannettim. Sen koskoca Tuğçe Dikmaz'ı pabuç bırakır mısın onlara? E, şu kazandığın zaferi anlat bakayım. Tam da tahmin ettiğim gibi.
Ne olmuş?
Tuğçe'nin parmağı var bu işte.
Ne? Ne demiş, ne yapmış da vazgeçirmiş kuzumu Bora'dan?
Yasemin, ben de tam olarak bunu öğrenmeye çalışıyorum. Ama sen hiç merak etme. Ben bu işin peşindeyim. Hadi görüşürüz.
E hadi.
Oo, hayırlı işler.
Ee öyle duygular bir anda bitmiyor Selin Hanım.
Helal be Yasemin abla, sonunda anladın. Duygular bir anda biter mi zaten?
İnsan kalbine söz geçiremiyor Selin, değil mi? Öyle vazgeçmek kolay değil.
Ya insan aşkından vazgeçer mi hiç?
E peki Ada neden vazgeçti Bora'dan?
Ee, bilmiyorum.
Hı? Sen bilmiyorsun. Sen Selin bilmiyorsun öyle mi? Ha? Evren dedi ki Tuğçe'nin bir parmağı varmış bu işte.
E, Yasemin abla ben sana Melisa şey demeyeyim mi? Çok iyi demlerim çünkü.
Selin. Otur şuraya. Dökül.
Tehdit etti.
Ne? Neyle tehdit etti benim kuzumu?
Bora'dan uzak durmazsa ilk aşkının Rüzgar olduğunu söyleyecek. Ya.
Ya burada oturup seninle fikir tartışacak değilim. Kura çekip öyle seçelim.
Yani Tuğçe Hanım, kura çekmeye ne gerek var? Ben şimdi size en iyi konuyu bulacağım. Hemen buluyorum.
Hadi bul.
Hmm, mesela evlilik aşkı öldürmez ama çocukları yaralar.
Ne bu şimdi? Çok saçma bir konu.
Severek kendimizi aşmak mümkün mü?
Demode.
Ee, aşkta akıl aranır mı? Ha bu iyi.
Çocuk muyuz biz? Çocuk muyuz?
Aşk her şeyi affeder mi? İlişkilerde affetmek ne kadar işe yarar?
Arkanı dönüp gitmek olur bence en işe yarayan ilişkilerde.
Tamam, tamam, tamam Tuğçe Hanım, kura çekelim.
Hazır mısın? Çekiyorum.
Hadi hadi iyice, iyice. Heh.
Blind date.
Bu blind date. Bu Bora Bey'in gizli gizli çıktığı randevu şeysi değil mi bu?
Ta kendisi.
Üf ya. Yine adrenalin, yine heyecan, yine maceralar.
Yuttu vallahi. Fırsatın varken kaçacaktın kızım.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.